Vallahi ne diyeceğim bilemiyorum. Hiç tadım yok Zuhal'cığım. Gelin düşündüğümden de kötü çıktı. Ne doğru dürüst yemek yapma, ne giyinip kuşanma, hiçbir şey bilmiyor ayol. Bir insan ancak bu kadar görgüsüz olabilir.
Görgüsüzü gören de kabahat zaten. Sizi dinlemedi ki zamanında.
Hiç sorma güzelim. Geçeceksin Tolga'nın karşısına, uğruna anneni bile dinlemediğin kız bu mu diyeceksin ama diyemiyorsun.
Ben olsam derim vallahi.
Hemen gidecek olsalar ben de derim de. Tolga'nın semineri yarın bitiyor. İstanbul'da kalma ihtimalleri bile varmış. O zaman işler değişir tabii.
Peki öyle bir şey olursa ne yapacaksın Leman abla?
Aklıma bile getirmiyorum şekerim. Ama her ihtimale karşı Tolga'ya bir şeyler fısıldayacağım ben. Hı hı.
Hoş geldin anneciğim. Zamanında geldin. Biz de tam yemeğe oturuyorduk.
Aman döktürmüşsündür yine.
Bir şeyler yapmaya çalıştık işte.
Anneciğim hoş geldin. Buyur otur.
Aman ne yapacağım onun yağlı yemeklerini yiyip de?
Anne böyle söyleme lütfen. Of.
Bana bak oğlum. Bu karın ya rahat ya da saf. Dikkat etsin kendine.
Ne diyorsun sen anne?
Sağda solda Ayşegül'le alakalı bir şey duyarsam gerisine karışmam, haberin olsun.
Ayşegül, bir tabak daha getirir misin?
Getirdim bile.
Ben aç değilim. Size afiyet olsun.
Hiç olmazsa bir tadına baksaydınız.
Gerek yok. Hiç tadım yok zaten.
Üzülme sakın. Annemin huyu böyle.
Ben sana küçük de olsa bir ev kiralayalım dedim. Tayinin buraya çıkacağı belliydi.
Ne gerek var hayatım? Koskoca ev. Annem henüz alışamadı sana. Bir alışsa çok sevecek. Beraber yaşadığımız için çok mutlu olacak. Bak göreceksin her şey nasıl kendiliğinden yoluna girecek. Takma kafana, tamam mı bir tane?
Merhaba. Beni hatırladınız mı? Dün markette tanışmıştık.
Evet hatırladım. Sokağın sonundaki fotoğrafçıda çalışıyorum demiştiniz.
Daha doğrusu çalışıyordum düne kadar. Bu sabah ayrıldım oradan.
Ya öyle mi? Peki şimdi ne yapacaksınız?
Sizden iş konusunda yardım isteyeceğim. Çünkü Tolga benim çocukluk arkadaşım. Size birkaç kez geldim ama evde bulamadım.
Bankaya gitseydiniz orada görüşebilirdiniz.
Gidecektim ama iş yerinde rahatsız etmeyeyim dedim. Leman ablaya söyledim ama beni tersledi.
Ben söylerim, merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim. Beni geri çevirmeyeceğinizi tahmin etmiştim.
Ya anne ya, çok yavaş sallıyorsun. Biraz hızlı sallar mısın?
İsterseniz ben sallayayım.
Peki.
Hı hı.
Karın elin adamıyla parka gitti. Oğlun bu yüzden hastalandı. Sen hala ona toz kondurmuyorsun.
Oğlumun hastalanması dışında yanlış bir şey yapmadığını düşünüyorum anne.
Bakalım bunları görünce de aynı şeyleri söyleyebilecek misin? Rahmetli babanın resmini çerçeveletmiştim. Almaya gidince orada gördüm. Daha fazla rezil olmamak için kimseye çaktırmadan kaptım geldim.
Bu olamaz. Bu adam o mu?
Hı hı, evet. Adam günün anısına fotoğraf bile çektirmiş. Baksana, aile gibiler sanki. Mert'le neden bu kadar ilgili? Neyse, çok yazık, çok.
Karın seni aldattı oğlum. İşte bunlar da belgesi.
Sen yine haklı çıktın anne.
Hı.
Seni dinlemeliydim. Ama ben bunun hesabını sorarım.
Kahverengi nerede? Aha. Boya boya. Güzel oldu. Canım. Hoş geldin Tolga.
Sen hala neden bu evdesin?
Nasıl yani? Sen ne demek istiyorsun Tolga?
Şunu demek istiyorum. Ben çalışıp çabalayayım, hanımefendi park köşelerinde elin adamlarıyla eğlensin. Oğlum bu yüzden zatürre olsun. El alemin ağzına sakız olalım. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi davranalım, öyle mi?
Sen ne diyorsun Tolga? Kendine gel. Ben yanlış bir şey yapmadım.
Yapmadın ha? Al. Hadi şimdi de yapmadım de bakalım. Rezil ettin beni, rezil ettin.
Bana böyle iftira atmaya hakkın yok Tolga. Ben fotoğraf falan çektirmedim. Eğer hala aklında bir şüphe varsa git Necati'ye sor. Gel oğlum.
İyi günler.
İyi günler.
Necati Bey'le görüşecektim.
Necati Bey yok beyefendi. Kimseye bir şey söylemeden memleketine gitmiş.
Peki sizce neden böyle bir şey yaptı?
Bilmiyorum ama evli bir kadınla ilişkisi mi varmış? Öyle bir dedikodu mu çıkmış? Vallahi tam bilemiyorum.
Necati memleketine gitmiş. Neden? Senle olan dedikodular yüzünden. Gerçek olmasaydı gitmezdi, öyle değil mi? Söylesene!
Vallahi benim onunla bir ilişkim yok. Benimle senden iş istemek için konuştu. İşten ayrıldım dedi, arkadaşıyım dedi. Ama hepsi yalanmış demek ki.
Yalanmış ha? Yalan olsa böyle olur muydu? Söyle!
Baba yapma.
Yalan değil Tolga. Bana inanmak zorundasın. Bana bir oyun oynandı. Ben seni aldatmadım. Bari sen inanma.
Oyun değil, gerçek. Söylediklerinin hiçbir dayanağı yok. Seni istemiyorum artık bu evde.
Anne.
Hastalıklı çocuğunu da istemiyorum.
Tolga ne yapıyorsun?
Al!
Anneciğim.
Ah, Tolga kendine gel. Benim kimsem yok burada.
Bırak!
Nereye giderim? Bana acımıyorsan oğluna acı.
Artık onun benim olduğundan bile şüpheliyim.
Tolga ben seni aldatmadım. <laughs> Böyle konuşma.
Aa, yeter artık, böyle konuşma. Bırak!
<laughs>
Defol! Sen de defol! Sakın bir daha bu eve gelmeyin.
Anne, babam bizi istemiyor mu artık?
Seni istemez olur mu? O senin baban. Ama beni istemiyor galiba. Nasıl oluyor anlayamıyorum. Daha bir ay öncesine kadar gül gibi geçinip gidiyorduk.
Anne, ben çok üşüyorum. Bir yere gidelim.
Gel, gel bebeğim. Gel. Ama gidecek bir yerimiz yok ki yavrum. Nereye gideceğiz?
O zaman Necati amcalara gidelim. Onu tanıyoruz.
Oraya gidemeyiz. Bekle biraz. Ben bulurum bir çaresini. Allah'ım, bana yol göster.
Sen hala burada mısın? Bir de utanmadan anne diyor. Oğlumun hayatını zindan ettin.
Ben ne yaptım ki? Hep iyi bir eş, iyi bir anne olmaya çalıştım.
İyi eştin de onun için mi kocan kapının önüne koydu seni?
Görüşürüz Leman Hanım.
Görüşürüz canım.
Anne, sen neler söylüyorsun?
Hadi git. Hadi defol. Git buradan. Git başının çaresine bak.
Ama gidecek bir yerim yok.
Ya sen ne yüzsüz kadınsın. Adam seni istemiyor. Başkasıyla evlenmek istiyor. Hala anlamadın mı?
Olamaz. İnanmıyorum sana. Doğru olamaz.
Sen daha inanma. Oğlum boşanma işlemlerini başlatmak üzere. Biraz gururun varsa oğlumun yakasını bırakır defolur gidersin. Hadi!
Hadi oğlum.
Gönderdim. Artık bir daha gelemez bu eve.
Keşke kendisiyle açık açık konuşsaydım. Ya Ayşegül haklıysa?
Ayol sen kendi haline bak. Bütün mahalle karını konuşuyor, haberin yok. Dost tutmuş kendine. Onun yanına yerleşmiş hemen. Ben sana çok söyledim zamanında. Anne sözü dinleyip de Zuhal'le evlenecektin. Pırlanta gibi bir kız maşallah. Ama nerede?
Hanımefendi, çocuğu en fazla 2 gün daha burada tutabiliriz. Bu hastanenin de giderleri var. Bir haftadır buradasınız. Ücret ödemeniz gerekiyor. Yetkililerle konuştum. Daha fazla yapabileceğimiz bir şey yok diyorlar.
Peki ben ne yapabilirim? Çocuğum bakımsızlıktan, sokakta sabahlamaktan tekrar zatürre oldu.
Babası yok mu bu çocuğun? O karşılayamaz mı?
Babasıyla boşandık. Bizimle ilgilenmiyor.
Bilemiyorum. Bir çare düşünmeniz lazım. Boşansanız da o hala babası. Çocuğuyla ilgilenmek zorunda. Siz bence bunu halletmeye çalışın. Yoksa çocuğunuz için pek iyi olmaz.
Anlıyorum.
Dediğim gibi burada 2 gün daha kalabilirsiniz. Bu arada iyileşirse ne iyi. Ama siz gene de babasıyla iletişim kurmaya çalışın bence.
Leman Hanımlara mı bakmıştınız?
Hı hı.
Onların nikahı vardı bugün, oradadırlar. Yakını mısınız?
Kim evleniyor?
Oğlu evleniyormuş, ikinci evliliğiymiş diye duyduk ama.
Mert, Mert'im ne yapacağız şimdi? Kimsemiz kalmadı. Seni nasıl iyi edeceğiz? Hastalığın geçmeden çıktık hastaneden. Mert! Mert aç gözlerini! Mert! Mert ben yanındayım anneciğim, aç gözlerini! Dayan yavrum! Mert! <laughs> Allah'ım yardım et bize! <laughs>
Tolga? Bu paralar da ne?
Sus şimdi, bir de seninle hiç uğraşamam.
Tolga ne yaptın sen? Kötü bir şey yapmadın değil mi?
Sana ne ha? Sana ne?
Ama Tolga ben senin karınım.
Karım olsaydın şimdiye bana çoktan bir evlat vermiştin. Veremedin.
Olacak. O da olacak. Hadi şimdi söyle bana, nedir bu paralar?
Vazgeçmeyeceksin değil mi? Hata yaptım, tamam mı? Bunu mu duymak istiyorsun?
Ne hatası?
Bankada yanlış bir hesap yapmışım. 2500 liralık bir açık var. Bugün gidip borç buldum. Yarın parayı yerine koyup o açığı kapatacağım. Anladın mı şimdi?
Anladım.
Ay sonuna kadar bu paraya dokunayım deme sakın.
Hani dün akşam konuştuğumuz mevzu var ya.
Para mevzunu kimseye söyleyeyim deme. Tut çeneni.
Tamam, anneme bile söylemem.
Zuhal! Zuhal! Aç kapıyı. Ne yapıyorsun gizli kapaklı içeride?
Geliyorum.
Çık dışarı. Çık çabuk. Kahvaltımı hazırla.
Geliyorum. Ama çok yakında ben yapacağımı biliyorum.
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapayım canım, uyumuşsun.
Daha Tolga gelmedi mi?
Gelmedi.
Ah sen ne meraksız kadınsın. İnsan bir kocasını arar sorar. Varsa yoksa çene sadece. Sen konuş o kadar. Ah ah. Ayşegül olsa böyle mi olurdu? Ne saygıda kusur ederdi ne hürmette. Ah aptal kafam ah!
Anne, Tolga'nın işinden atılmasını ister misin?
Aa, ne münasebet şimdi bu?
Çünkü Tolga hesabında bir açık yapmış. Kapatmak için de birinden borç almış. Aldığı o para yatak odasında. Bana sıkı sıkı tembihledi, sakın dokunma diye.
Sen benden paramı koparmaya çalışıyorsun.
Hayır, ben kopardım ve kendim için alışveriş yaptım. Sadece senden yerine koymanı istiyorum.
Ben böyle bir şey yapmam.
Yapmak zorundasın. Aksi takdirde kuaförde herkesin diline sakız ederim seni. Leman Hanım'ın oğlu zimmetine para geçirmiş deseler hoşuna gider mi?
Sen çok rezil bir insansın.
Ama zaman kaybediyorsun. Neredeyse Tolga gelmek üzere.
Ben bunun hesabını sana sorarım. Ah kafam ah! Nasıl göremedim sendeki şeytanlığı? Nasıl da anlayamadım? Şeytansın sen, şeytan! Ay! Ah! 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 Ah!
Her gün 3 ile 6 arası sosyal saatimiz. Bundan sonra huzur evimizin sakinlerinin odalarına götürülmesi gerekiyor.
Hı hı.
Siz bu süre boyunca başlarında durup ihtiyaçlarını karşılarsınız.
Hı hı.
Aralarında ağır felç geçirmiş bir hastamız var. Şurada, pencerenin önünde.
Ama o neden burada? Evinde olsa daha iyi bakılmaz mıydı?
Biz reddedemedik ama ben de sizin gibi düşünüyorum.
Hı hı.
Fakat hanımın gelininin de bir rahatsızlığı varmış galiba. Bakamayacağını düşünmüş.
Neyse, ben elimden geleni yaparım. Biz de yaşlanacağız, öyle değil mi?
Hı hı. Haklısınız.
Merhaba teyzeciğim. Sen?
Her şeyi öğrendim. Beni Ayşegül'den ayırmak için Necati'yi kullandın. Annem senin yüzünden felç oldu. Ayşegül'ü ve oğlumu senin yüzünden dışarı attım.
Ama ben bunları tek başıma...
Cevap verme bana! Ölmek istemiyorsan bir an evvel çık git bu evden.
Ha? Yalvarırım beni bir dinle!
Artık seni görmek veya dinlemek istemiyorum. Defol!
Bana bunu yapamazsın Tolga! Rezil olurum herkese! Bu Saatte nereye giderim?
Ayşegül'ü de böyle bir saatte atmıştım dışarı. O nereye gittiyse sen de oraya git. Defol! Defol!
Tolga! Ne olur beni bir dinle.
Ayşegül! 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 Ayşegül. Nasılsın? Oğlumuz nasıl? Bana ne desen haklısın. Ama çok pişmanım. Beni affet. Bütün yaptıklarımı telafi edeceğim. Seni bir daha asla üzmeyeceğim. Ne seni ne de oğlumuzu. Ayşegül. Ayşegül çok pişmanım. Sanki başka bir insan olmuştum. O ben değildim. İnan bana. Affet beni.
Yaptığın şeyi telafi edemezsin Tolga.
Neden? Neden Ayşegül?
Çünkü oğlumuz öldü. Onu evlendiğin gün kaybettik. Onu senin yüzünden kaybettik. Seni affetmem Tolga. Affedemem. Şimdi git buradan. Git.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.